Arkadaşlar merhaba. Ben Kredi ve Gayrimenkul Danışmanı Tayfur Akgüloğlu. Bugün turizmin cenneti Belek'teyiz. Bitirmiş olduğumuz 93 projelik villalardan sonra hemen yan tarafına 26 tane yeni projemizi başlatmış bulunmaktayız. Size orayı tanıtmaya geldim. Evet, bahsettiğimiz 26 tane yeni başladığımız villa projelerimiz bu etapta olacak. Diğer 93 villamızın hemen yanında devam ediyor. Bütün sosyal tesislerinden yeni yaptığımız villalarda faydalanacak. Böyle görebiliriz.